Ben de birçok kez yenildim bu hikayede Cemre.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, İsyan eder ol şansa kadere.
Daha ilk baştan 0'a 10, 0'a 50 kaybettim. İlk seni.
Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar
O gün sizin bahçede. Sizi Güney'le gördüğüm gün ben ilk defa o gün yenildim. Ben ne yaptım? Ben 4 yıl boyunca sana olan sevgimi dört duvarlar arasında besledim.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile, isyan eder oldum kadere.
İçerideyken hayalimde seninle beraber dışarı çıktım. Hatırladığım her yere seninle beraber gittim. Baharı kokladım.
Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın.
Saçlarını kokladım. Gözlerini hatırladıkça denizi hatırladım. Bu çok bana ait bir konu. Çünkü ben sen olmadan seni sevdim.